Evet. Bugün heyecanlı bir gün. Egea Cross aracım gelmiş. Onu teslim almaya Kartaş Fiat'a gidiyorum. Hepinize merhaba. Evet, Fiat Kartaş'a geldik. E, aracımız Egea Cross. E, ben birazcık daha dolu bir paket istiyordum. Fakat istediğim paket ellerinde yoktu. Malum biraz araç sıkıntısı olabiliyor. O yüzden e, üst sınıfın e, Plus donanımlarını opsiyonel olarak aldım. Onları da şimdi yanımda getirdim. Cruise control e, vesaire. Şimdi onlar monte edilecek. Onlar monte edildikten sonra aracımızın ruhsatını alıp gideceğiz. Güzelce park edelim. Evet, aracımızı park ettik. Bakalım şimdi içeride burada mı? Bölümüne çekildi. Son kontrolleri yapılıyor. Motor numarası, şasi numarası kontrol edildi. Kontrol işlemleri bittikten sonra da cruise kontrol montajı yapılacak ve ayrıca aldığımız ilave donanım için kaput altına giren ve yine koltuğu altına giren bazı ilave şeylerimiz var. Ee, yalıtımlarımız var. Onların montajı yapılacak. Jantlarımız fabrikasyon olarak bu şekilde on yedi jant fabrika opsiyonu olarak geldi. Bridgestone'da lastiklerimiz var. Gayet güzel gözüküyor. Performans lastiği diyebileceğimiz lastikler. Dışarıda yağmurda kaldığı için, tırdan da daha yeni indiği için üzerinde biraz yağmur, çamur, toz, toprak var. Olsun, nazar değmesin. Toz da olsun, bizim olsun. Herhalde şimdi yıkayıp teslim ederler montaj işlemleri bitince. Aracımızın benim dikkatimi çeken başka bir parçası da lastikleri. Biz tabi fabrika opsiyonu olarak on yedi jant almıştık. Üzerinde de Bridgestone Turanza lastikleri geldi. Ee, ölçüleri de iki yüz on beş elli beş on yedi. Bilmiyorum şu anda ne kadar net bir şekilde gözüküyor ama iki yüz beş elli beş on yedi. Turanza, Bridgestone. Ee, çok güzel performanslı lastikler. Ee, yanakları da kırk beş falan olmadığı için, yanakları da mümkün olduğu kadar geniş olduğu için, e, konforu da iyi. Zaten Egea'nın süspansiyonunda e, konforlu olduğu söylenir. Yani aşırı yumuşak değil, hani dengesizlik yapmayacak şekilde, fakat mümkün olduğu kadar konforlu olduğu söylenir. Özellikle Türkiye'nin kasisli bozuk yollarında kullanıcıyı fazla yormadığı söylenir. Hep öyle duyardık bugüne kadar. Bakalım bugün bizzat da inşallah test edeceğiz.
Aracımızın motoru bir dört Fire doksan beş P S. Ee, beygir gücü olarak bir üç Multijet ile aynı. Tork olarak tabii Multijet daha önde. Bu bir dört, e, Fiat motorumuzun hem turbolusu hem turbosuzu var. Türkiye'de turbosu çok yaygın. Türkiye'de turbosu ne kadar yaygınsa Avrupa'da turbolusu çok yaygın olduğunu söyleyebiliriz. Ee, özellikle bunun turbolusunu çok seviyorlar. Yaklaşık yüz on yedi P S gibi bir gücü var onun da. Ee, aslında şey, e, hani bir turbonun ilave sağladığı güç bakımından oran olarak çok yüksek değil. Fakat yine de performansının çok olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Hem de dayanıklılığı da tabii, e, bar değeri düşük oldukça turboların dayanma değeri de, e, ona göre artıyor. Aracımızın yağ çubuğu, yağ kapağı. Şimdi burada bana garip gelen bir detayı size paylaşayım. Şimdi burada motor suyumuz var. Bunun yanında da cam suyu var. Bunları yan yana koymuşlar. Amatör birisi, işi bilmeyen birisi cam suyunu dolduracağım diye cam suyundan çok daha ön planda olan acaba bu motor suyuna tutup da sabunlu cam suyu koyar mı? Koyarsa ne olur? Allah muhafaza, inşallah öyle bir şey olmaz. Bu motor L P G'ye çok uyumlu bir motor. Fakat, e, özellikle Egea ilk çıktığında bu motorun, e, yağ yaktığı söyleniyordu. Daha sonra hem motorda yapılan bazı iyileştirmeler hem de kullanılan yağda yapılan bazı iyileştirmelerle bu motorumuzun, e, yağ yakma sorununun büyük ölçüde giderildi. Artık o şikayetin alınmadığını söylüyor hem, e, kullanıcılar hem de, e, Fiat çalışanları. Şimdi bizim aracımızda, e, burada üst donanımlarda, en üst donanımda veya Avrupa'ya satılan paketlerde bu noktada radyatörün üstünde bir, e, bakalit diye tabir edilen, aslında bakalit de olmayan bir parça var. E, bu parça, e, ilave bir yalıtım sağlıyor aracımızın rüzgar sesi bakımından. E, bunu orijinal temin ettik. Üst tarafta şu gördüğünüz delikler, oraya bir conta takılıyor. Bu conta da yine, e, kaput altına giren, e, rüzgarı ve dolayısıyla aracın içindeki rüzgar sesini azaltıyor. Bunları orijinal olarak temin ettik. Şimdi bunlar takılacak. Yol arkadaşım uygulaması için arabaya modül montajı yapılıyor. Bu aslında faturaya dahil bir hizmetti. Fakat bunun için yine bir ilave dört yüz doksan dokuz T L aktivasyon ücreti ödedik. Bu da buraya takıldıktan sonra telefonumdaki uygulamadan arabanın konumunu, yakıt durumunu, servis durumunu, e, kapıları açık mı kapalı mı, gece birisi arabayı yerini değiştirdi mi, bunların hepsini görebileceğiz.
Araca orijinal soketinden bağlanıyor. Bağlandıktan sonra aracımızın konumunu, kapıları açık mı kapalı mı, yakıt göstergesi, bakım durumu gibi bilgileri buradan alabiliyoruz. Hatta telefonumuzdaki uygulamadan kapılarını bile açabiliyoruz. Cihazın montajı tamamlandı. Aşağıdan girip montajı yaptılar. Şu an ilave diğer e, montajını arzu ettiğimiz şeyler yapılacak. Henüz naylonları üstünde, etiketi üstünde bu şekilde devam ediyor. Yer değiştiriyor. Hazırlık işlemleri devam ediyor. Şu an dışarıya alındı. Aracımızın cruise control montajını yapıyoruz. Orijinal yerine geleceği için e, tırnaklarını dikkatli bir şekilde alıyoruz. Bu şekilde çıkıyor. Ustamızın elinde.
Hı. Hı. Yeter o.
Şu alt kapak da çıkacak herhalde usta.
Şuraya mı?
Evet.
İsmail Usta, şu arabayı almamıza bir sakınca var mı?
Şunu Yılmaz Usta sor abi. Ha, bu böyle olacak işte.
Şu an tam oldu bence.
Şunları kullanmayacağımıza göre.
Önündeki e, radyatör üstü bakaliti takıldı. İlave bir yalıtım sağlamasını bekliyoruz. Üst tarafa da yine kaput ön contamız takıldı. Şu anda da direksiyonumuzun, cruise kontrolümüzün işlemleri devam ediyor. Bu şekilde yerine oturtuldu. Şimdi soket bağlantısı işlemi yapılıyor. Ondan sonra hayırlı olsun diyebiliriz inşallah. Elimizde hem bagaj havuzumuz var hem de e, bagaj eşiği ve bagaj kapağının e, kromajı var. Onları tek tek yapacağız. Bu şekilde gayet büyük, kocaman bir e, bagaj havuzumuz var. Onu yerine koyalım. Oturttuk. Gayet de güzel oturdu. Bir hatchback için de çok geniş bagajı var. Derinliği neredeyse bir metre. Şimdi buna iki tane daha uygulama yapacağız. Birisi bagaj eşiğimiz. Diğeri de bagaj kapısının çıtası. Ekstrem paketimiz uygulandı aracımıza. Kısmi olarak uyguladık. Arka tampon koruma, yan kapılara koruma ve ön tarafa da çamurluk koruma geldi.
Aracımız böyle oldu. İnşallah devamı da güzel gelir. Açalım hocam farları.
Kısaları buradan.
Bir de uzunları alalım.
Uzunlar içte muhtemelen, değil mi?
Evet. Evet. Hmm, tamam. Tekrar bir parkları alabilir miyiz?
Şu an sıfır konumunda.
Parklarla uzunlar tek ampulmüş. Enteresan.
Neyle teskin eyleyim bu dide-i giryanımı? Çünkü aldırdım elimden.